Sevgili izleyiciler, şu anda saat geç bir saat. Yani geç dediğim şu anda Almanya saatine göre 8.30, 9 bile değil. 9'u bile geçmiş hatta. Bir ailenin yanındayız. Parkta bu saatte torunlarıyla birlikte bankta, değil mi? Hem parkta hem bankta eğleniyorlar, tadını çıkarıyorlar. Şimdi bu haftanın sorusu şu. En son hangi sinema filmine gittiniz? Yani Avrupa'da yaşayan Türkler olarak.
Şimdi işin gerçeğini söylersen hiç gitmedik.
Hiç.
Çünkü nedeni var. Hanım rahatsız olduğu için sinemaya gidemiyoruz. Asansörlerde, uçakta, şurada burada korktuğu için gidemiyoruz.
Bir fobiniz var.
Yani
Panik.
evet, panik atak diye bir rahatsızlığım var. Onun için de gidemiyoruz.
Hiç asansöre de binemiyorsunuz.
Yani
Uçağa da binem.
asansöre tanıdığım yerlerde, mesela bizim oturduğumuz yerde
Tanıdık asansör olacak. Tabii canım, asansörle bir tanışma kapısını bileceksin değil mi? Düğmeleri bileceksin.
yani bizim oturduğumuz yerdeki tanıdığım için diğerlerini fazla iniş çıkışları nasıl olduğunu bilmediğim için fazla hiçbir şeylere binemiyorum yani.
<laughs> Bir asansörle bir tanışacaksın. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi var.
Çıkışında
Maalesef.
O yüzden bilmek lazım.
inişi var.
Size geçmiş olsun diyoruz.
It's gonna be alright. We're singing, don't worry about a thing.
Peki hemen son olarak toparlayacağım. Buradan söylemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz, içinizden gelen herhangi bir şey var mı bir çift olarak?
Burada ben ilk önce şöyle söyleyeyim. Dünyada barış, huzur, sağlık, mutluluk diliyorum herkese. Kimse kimseyi üzmesin. Barış ve huzur, sağlıklı olsunlar. Ve buradan herkese selam, saygılar.
Bütün Türkiye'ye, bütün Avrupa'ya,
Bütün herkese, her insanlara diyelim. Ya bir Türkiye, tamam, bütün insanlara.
bütün insanlara.
Aynı şekilde ben de katılıyorum.
Ya bu karı koca olayında var ya, kadınlar yani hep arkadan geldiği için önce koca konuşuyor ya, ondan sonra ona sıra geldim katılıyorum.
Kopya yok, kopya.
Bitti. Yani fazla bir şey söylemeye gerek yok. Beyim haklı. Kocam bilir.
Avrupalı programı birbirinden güzel hediyeler dağıtmaya devam ediyor. ATV yaz, 33 33 9'a gönder, uçak bileti, balayı, romantik bir yemek, ev eşyaları ve daha neler neler kazanma fırsatı yakala.
Sen diyorsun bisiklet çıkış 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 gidiyorsun. Yok problem.
Und Jogginglauf mache ich auch immer. Jogginglauf.
Tamam bak şimdi senin bu kostüm benim hoşa gitmedi. Ben beğenmedim. Kostüm. Fazla iyi değil. Seni biz nereden giydireceğiz? Bak kostüm, kıyak. Hills Collection. Hills.
Ja.
Söyle Hills. Hills. Sag mal Hills Collection.
Heels. Hier, Collection.
Veteresi geliyor.
Weltreise Galore.
Heh, Allah razı olsun. Gel bir öpeyim alnından.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çöz çöz. Dikkat et. Tekerler dönüyor. Dikkat et.
Stuttgart'ta uzun yıllardır Avrupalı Türklere hizmet veren His Collection, giyim sektöründe birçok alternatif sunuyor. Selma Hanım bayan olmanın avantajıyla modaya yön veriyor.
10 yıldan beri bu işi yapıyoruz. İsim Hilal'den geldi, kızımın adı. Yani böyle bir Türk, Almanya'da yaşıyoruz. Türk ismi koymak istemedim. Biraz değişiklik yaptım. İngilizce'de de bir anlamı var, Hills yüksek diye. Güzel de oldu, beğenildi. Bayağı bir marka olduk yani bu sayede de.
His Collection'ın en önemli hizmet noktası düğün giysileri. Müşteriler aradığı her şeyi buradan temin edebiliyor.
Düğüne hitap ediyoruz. Tabii ki düğün yapanlar geliyorlar bize. A'dan Z'ye, çocuktan, gençten, büyükten, yaştan hepsini giydirebiliyoruz. Gelinlik, nişanlık, kınalık, damatlık, aksesuarlarıyla birlikte hepsini. Şu an bir de kampanyamız var. Gelinlik, damatlık 1000 euro.
Süper.
Evet, çok iyi gidiyor.
Çok uygun, güzel bir fiyat. Evet.
Çok çok tutuldu, bayağı bir duyuldu da.
Ay bekar kalmaz be. Vallahi bekar kalmaz.
Olabilir tabii.
Yani hemen herkes birini arar. Ay diyecekler yani bu kampanyayı kaçırmayalım, hemen birine bulalım, evlenelim değil mi?
Ya, evet.
Arkadaşlar.
Bir yıl sonra düğünü olacak olanlar bile siparişlerini veriyorlar. Ya kaçırmamak için kampanyayı, evet, şimdiden.
Şimdiden.
Çeşitli moda tasarımlarıyla da ön plana çıkan His Collection, alanında deneyimli kadroları da bünyesinde barındırıyor.
Özel dikim isteyenler, çok özel şeyler isteyenler bize geliyor. Ve bu da bir modeli stilist olunca olabiliyor, gerçekleşebiliyor. Çünkü yani herkes kalemi eline alıp da bir model yaratamıyor. Tabii ki biz onu becerebildiğimiz için işte terzimiz, elemanlarımız, güler yüzümüz müşterileri çekiyor buraya.
Ne istedin seven kalbimden? Ne istedin ümitlerimden? Neler neler vaat etmişken, yeminleri tüketmişken, ne istedin gecelerimden? Hani beni seviyordun,
Sensiz olamam diyordun. Ne istedin hayallerimden? Zaten ayrılacaktık, yoktu bu aşkın sonu. Zaten ayrılacaktık, yenemedik gururumuzu. Zaten ayrılacaktık, yoktu aşkın sonu. Zaten ayrılacaktık, git yollar sana doğru.
Yakışıklı sunucumuz Çağlar yepyeni albümüyle konser hazırlıklarını tamamladı. Mekanlarınızda Çağlar Farkı'nı Avrupalı programıyla yaşamak için bizi arayın.